Yahu yavrum sallama şunu canım. Gözümüzü kafamızı koparacaksın.
Allah Allah. Oğlum insan sattığı şeylerle oynar mı?
Ne var abiler? Sanki Taarruz abi sattığı çaydan içmiyor muyuz?
Safi abi haklı, sen de bakkaldaki peynirleri yiyorsun Baki abi.
Oğlum ben peynirleri yiyorum da böyle insanların gözüne mi sokuyorum?
Ya yapmasana.
Şşt! Alemin kralı geliyor be.
Selamünaleyküm kahve milletinin insanları. Aleykümselam baba. Hepinizin 19 Mayıs bayramı kutlu olsun gençler. Eyvallah baba. Aa, Safi, elde kılınç cenk meydanından mı geliyorsun?
Ya baba vallahi tam zamanında geldin. Yoksa ne kafa kalacak bizde ne göz yani.
Aman Allah göstermesin Safi, şeytan doldurur. Kılınç dedim de ben size Osmanlı'nın Varna zaferini anlattım mı? Anlatmadım baba, anlat anlat. Ne duruyorsun orada kalenin bedenleri? Patlatsana çayları.
Tüm bardaklar dolsun.
Yaklaşın bakayım yamacıma. Yaklaşın, yaklaşın. Hadi bakalım. Hazır olun erler, gaza vaktidir. Kardeşlerim, Osmanlı Sultanı II. Murat, Gönüller Sultanı Hacı Bayramı Veli Hazretlerine ne dersiniz efendim dedi. İstanbul'un fethi bize müyesser olacak mı? Hazret şöyle bir durdu, baktı. Sultanım dedi. Konstantiniye elbet bir gün fetholunacaktır. Ama bu fetih bizim Köse Akşemseddin'le şurada oynayan mahdumunuz Mehmet'e nasip olacaktır. Peygamber Efendimizin söylediği gibi o şehri fetheden komutan ne güzel komutandır. O şehri fetheden asker ne güzel askerdir.
Allah! Ruhi abi, ben okulun kütüphanesinde okudum. Akşemseddin mikrobu bulan ilk insanmış.
Ben de ilk mikrobu kapan adamım herhalde. Üzerinize
Akabinde ve detayında ileride Fatih olacak 12 yaşındaki 2. Mehmet tahta atına binmiş, tahta kılıcını savuruyorken müjdeli haberi alan padişah oğluna sevgiyle baktı. Hemen tacını tahtını devretip komutanlarına, vezirlerine, lalalarına emanet etti. Sonra da Manisa'daki yarı yazlık yarı kışlık evine yerleşip sapsarı kırkağaç kavunları yetiştirmeye, salkım salkım üzümlerle organik tarımcılık yapmaya, Akhisar Belediyespor'un maçlarında tribünden seyretmeye başladı.
Ah Manisa ah. Mesir macununun ana vatanı.
Vah Ruhi vah vah.
Bu esnada Osmanlı ile barış yapmış olan devletler tahta Şehzade II. Mehmet'in çıktığını duyunca hemen dev yarasa şatolarda partiler düzenleyip komparsitalar yapıp lap lüp labaluba twistlerle şakkıdı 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 oynamaya başladılar.
Oynuyorsunuz da o çocuk dediğiniz İstanbul'u alacak.
Çocuk deyip geçmeyin abiler.
Değişik değişik krallıklardan, düklüklerden ve düdüklü makarnalardan oluşan bir topluluk hemen o zamanın papasının yanına koşturdular. Papa, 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 papacığım! Osmanlı tahtının başına bir tane çocuk geçmiş. Hemen barış anlaşmasını feshedelim. Bu defa Osmanlı sporu kesin küme düşürürüz dediler. Sultanın inzivaya çekildiğini duyan baba hemen barış anlaşmasını cart diye yırttı. Vatikan'ın bacasından dumanlar çıkardı. Kafasına yarım varilden bozma heyula şapkasını taktı. Emrindeki harçlı ordusuna çelik yeleklerini, zırhlarını, miğferlerini giydirip dandik kralları Vladislav ve Yanoş komutasındaki Macar, Hırvat, Çek, Senet ne varsa bütün orduları toplayıp Osmanlı üzerine Varna'ya doğru sürdü.
Zaman değişir, papa değişmez.
Akabinde ve detayında güneş battı, gece oldu, kurt uludu, çakal ürüdü, sincaplar yuvasına kaçtı, baykuşlar uyandı, yarasalar uçuştu. Haçlılar dev yarasa bir orduyla Osmanlı sınırlarına doğru yola çıktılar. Haberi alan çiçeği burnunda padişah Şehzade II. Mehmet her ne kadar en kral kılınç ustalarından, en iyi vezirlerden derslerini alsa da İstikbalin Fatih Sultan Mehmet'inin henüz daha bir hazırlık maçına çıkmıştı, bir forma giymişliği yoktu kardeşim.
Ama o formayı bir giydi, pir giydi canım.
Nasıl bir karaltı gördüğümüzde babacığım, babacığım diye yanına koşuyorsak, dayak yediğimizde soluğu hemen onun yanında alıyorsak, evleneceğimiz zaman nasıl olsa babam yardım eder diyorsak, arabamızın arkasına babam sağ olsun yazdırıyorsak, Şehzade II. Mehmet de aynı duygularla babasına bir mektup yazdı.
Benim babam herkesi döver abiler.
Akabinde ve detayında o sırada bahçesinde meşhur Manisa güllerini sulamakta olan padişaha posta görevlisi mektubu getirdi. Sultan açtı, baktı. Eğer padişah bensem derhal orduların başına geçmeni emrediyorum. Eğer padişah sensen derhal ordularının başına geç. Yazan mektubu okuyunca gözleri nemlendi, gururlandı. Hemen seri bir şekilde ay yıldızlı zırhını giydi, botlarını çapraz bağladı, zırhını, mızrağını, kılıncını, kalkanını alıp atına atladığı gibi vın diye İstanbul'a vasıl oldu. O sırada tedbiren orduyu toplamış olan oğluna çekil bakalım kenara, madem babanı çağırdın bir bak bakalım baban nasıl yapıyor deyip hemen hazır kıta bekleyen ordularla küffar üzerine yürüdü.
Küffar ne demek Ruhi abi?
Küf var demek yavrum. Yani kaliteli değil, küflü adam demek.
Kardeşlerim, Şehzade Mehmet'i çocuk gören Haçlılar aman ya bu savaş nasıl olsa banko deyip her mola yerinde duruyor. Aman akrabalarıma pişmaniye sardırayım. Yok şuradan ceviz sucuk alayım. Yok 1 lirası olan varsa versin de maşas koltuğuna atayım. Aman boynuma şişme yastık alayım yolda takarım gibi bir takım lakırdılarla vakit geçiriyorlardı.
Vakit geçirme koçum. Maçın sonuna ekliyorlar.
Kardeşlerim, Osmanlı ordusunun başında hala 12 yaşındaki 2. Mehmet olduğunu zanneden bulaşıklar, "Yok Mehmet istop oynayacağız, hadi gel kaleye mum dik" diye maytap yapıyorlardı. Bunların en azıllısı şöhret düşkünü Kral Vladislav, şu Mehmet denilen çocuğun kellesini ben alayım da Google'larda en üste çıkayım, Wikipedia'lerde kahraman ilan edileyim, gazetelerde manşet olayım, gençlerin odasına poster olayım diye hain bir plan yaptı.
Bende bir tek Mickey posteri var abiler.
Vladislav denen bulaşık, elma dersem çık, armut dersem çıkma, elma, elma diye diye 12 yaşındaki padişah ararken birdenbire karşısında dev yarasa boyuyla, bütün cüssesiyle 2. Murat'ı gördü. Ciyaklayarak geri kaçtı. Padişah hemen bunu sırtlan yavrusu gibi ensesinden yakaladı. Savurdu, savurdu, öbür tarafın adresini, posta kodunu yazıp bir fırlattı. Vladislav aynen Luna Parklardaki sallanan kayığa bindirilmiş gibi ay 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 diye çığlıklar atıp papazın kayığına bindi, cartıyı çekti.
Allah!
Akabinde ve detayında Vladislav paket posta olunca Haçlı ordusunda bir panik başladı. Öteki Kral Yanoş hemen geri vitese takıp yan yan kaçmaya çalışırken Timurtaş ismindeki bir yeniçeri bu yapımda hayvanlara zarar verilmemiştir ibaresinde kullanarak trak diye bunu atından indirdi. Yanoş hala manyak manyak deli deli arkasına bakmadan saldırın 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 diye bağırıyor. Şimdi bitirdik bunları, hayatlarını kaydırdık, Allah be diye boş boş konuşuyordu.
Hani ne oldu? Çocuk diyordunuz.
Babası gelince ağlayın şimdi.
Kardeşlerim, Yanoş şuursuz şuursuz konuşup etrafa tehditler savururken bir de baktı ki çevresinde bir tane şövalye kalmamış. Etrafını saran Yağız Osmanlı yiğitlerini gördüğünde "Abilerim, ablalarım, bu elimde görmüş olduğunuz kral tacı som altından olup yanında 12 adet pilot kalem beni bırakmanız karşılığında bedava" diye yırtmaya çalıştı. İşte tam bu esnada karşısına Ağrı Dağı gibi cüsseli, 50 kiloluk dumbbell seti gibi kollarıyla, pala bıyıklarıyla Yeniçeri Hıdır çıktı. Yapma, yapma, lütfen rica ediyorum yapma. Ben kralım, bak kimliğim diye kart vizitini uzattı.
Senin kartın Hıdır'a geçer mi koçum?
Akabinde ve detayında adım Hıdır, elimden gelen budur diye Yanoş'u aldı, dönderdi, dönderdi, dönderdi. Aynen bu olimpiyatlardaki Doğu Alman çekiç atıcılar gibi bir fırlattı. Yanoş uçtu uçtu, bulutlara selam verdi. Sonra motoru yanmış teyyare gibi tar diye Varna'nın bugünkü altın kum plajlarının kumlarına kafası üstü harş diye gömüldü.
Abiler sakın plajda balıklama atlamayın.
Ya gerçi kızgın kum kemiklere iyi gelir de bu tam ters çakılmış canım. <laughs>
Koca Hıdır şöyle bir baktı. Ya dedi, herif gömüldü ama vücudu dışarıda kaldı. Böyle olmaz deyip bunu ayaklarından tuttu. Hop diye bir çıkardı. Allah göstermesin, Yanoş'un o kadar yüksekten düşmekten dolayı kafatası bir deve kuşu yumurtası gibi. Burasını anlatamayacağım için bu tuhaf oldu.
Anlat Babeko anlat. Dizilerde bu sahneleri bulandırıyorlar.
Şşt, sus bakayım, babanın kafasını bulandırma.
Akabinde ve detayında koca Hıdır Yanoş'tan geriye kalan molozu toparlayıp sultanın zilini çaldı. İşte sultanım dedi, barış anlaşmasını bozanlardan biri de budur diye gösterdi. İkinci Murat buna yukarıdan aşağı şöyle baktı, baktı, baktı. Tiz vurun bunun kellesini diyeceğim ama bu kafa sizde kafa mafa kalmamış. O zaman tiz bunu papaya gönderin. Zira bunlar barış anlaşmasını bozdular, yaktılar, yıktılar, Allah'tan korkmadılar, kuldan utanmadılar dedi.
Allah! İyi de aga, benim kafama bir şey takıldı. Adamların rahatı yerinde. Barış imzalanmış. E niye bozdular ki anlaşmayı?
Kıl efendi, yılana niye ısırıyorsun, akrebe niye sokuyorsun diye sorulur mu? Bunlar zamanında da gene toparlandılar hep beraber, üstümüze yürüdüler. Allah'tan Gazi Mustafa Kemal Paşa 19 Mayıs'ta bunların bütün planını bozdu kardeşim.